Samsung'dan deprem uyarısı, telefonlar artık sarsılmaz dostumuz. Webtekno'nun haberine göre hani şu Google'a da her şeyi kaptırdık diyen Samsung kullanıcıları var ya, işte onlara müjde. Samsung deprem konusunda ben de varım dedi ve kendi deprem uyarı sistemini geliştirdi. Yani artık Android uyarı verdi ama benim Samsung niye susuyor? Devri kapanıyor. Bu yeni özellik Samsung'un One UI 8 kodlarında yakalandı ve ayrı bir uygulama olarak çıkması bekleniyor. Düşünsenize, telefonunuz sadece deprem oluyor diye bağırmayacak, aynı zamanda size en yakın toplanma alanlarını gösterecek, hatta acil durum kontaklarınızı ve sağlık bilgilerinizi bile gözünüzün önüne serecek. Tam bir kişisel afet koordinatörü. Kullanıcılar uyarıların nasıl geleceğini, ne zaman geleceğini bile kendi keyiflerine göre ayarlayabilecekmiş. Benim telefonum hafif titremesin, direkt çalarsaat gibi çalsın diyebilirsiniz mesela. Samsung henüz resmi bir açıklama yapmasa da bu sistemin Google Play hizmetleri olmayan telefonlarda bile çalışması, hatta belki iPhone kullanıcılarına bile el uzatması bekleniyor. Anlayacağınız Samsung artık sadece telefon değil bir deprem kahramanı da üretiyor. Umarız hiç kullanmak zorunda kalmayız ama yine de yanımızda böyle bir akıllı dost olması içimizi rahatlatıyor.